Selçuklu Devleti'ne ismini veren Selçuk Bey ve ataları hakkında tarihi bilgimiz oldukça azdır. Selçuk Bey'in babasının adı hakkında çeşitli rivayetler olsa da isminin Dukak olduğu hakkında şüphe yoktur. Dukak Bey, Hazar Denizi ve Aral Gölü bölgesinde faaliyet gösteren Oğuz Yabgu Devleti'nde başkumandanlık gibi önemli bir görevde bulunuyor ve devlet işlerinde ona danışılmadan hiçbir karar alınmıyordu. Kuvvetinden dolayı Temir Yalı yani Demiryaylı unvanı ile anıldığını biliyoruz. Yabgu ile ilişkileri gerilimli olan Dukak'ın vefatından sonra oğlu Selçuk Bey babasından boşalan sübaşılık görevine getirildi. Kısa zamanda görevinde sivrilen Selçuk Bey kendisine birçok düşman edindi. Devlet adamları Yabgu'nun gözünden Selçuk Bey'i düşürmek için elinden geleni yaparken şöyle bir gelişme oldu. Bir gün Selçuk Bey, Yabgu'nun otağına girerek orada bulunan hatun ve devlet adamlarını geçerek Yabgu'nun yanına oturdu. Bu durumu kendisine saygısızlık olarak gören hatun, "Bu oğlan şimdiden böyle küstahlık yapıp haddini aşıyorsa işin nereye varacağı bellidir. Korkarım yakında senin tahtına da oturur" diyerek Yabgu'nun aklına girdi. Yabgu'nun kendisini ortadan kaldırmak istediğini anlayan Selçuk Bey, aşiretinden yol arkadaşlarıyla gizlice hazırlanarak Oğuz Yabgu Devleti'nin başkenti Yenikent'ten ayrılıp İslam'ı kabul etmiş Türklerin yaşadığı Cent şehrine geldi. Şehre vardıklarında Cent valisine elçi gönderen Selçuk Bey, İslamiyet'i kabul etmek istediklerini ve kendilerine İslam'ı anlatacak bir alimin gönderilmesini talep etti. Arzusu kabul edilen Selçuk Bey, İslam'ı kabul etmesinden sonra Oğuz Yabgu Devleti'nin vergi tahsildarına, "Biz artık İslam nuruyla aydınlanmış bir topluluğuz. Gayrimüslimlere haraç vermeyiz" diyerek Oğuzlara karşı gaza ve cihat hareketine girişti. Selçuk Bey ve oğullarının siyasi olarak asıl sivrilmesi ise Samanoğullarından gelen yardım isteğiyle oldu. Gazneliler ve Karahanlılar tehdidi altında olan Samanoğulları Selçuk Bey'den yardım istedi ve bu istek kabul edildi. Selçuk Bey oğlu Arslan Yabgu'yu yardım için gönderdi ve Selçuklu birlikleri Karahanlıların savaşta yenilmesinde büyük rol oynadı. Fakat kısa zaman sonra Samanoğullarının ortadan kalkması sonucunda Selçuklular, Karahanlılar ve Gazneliler arasında kalarak büyük sıkıntıya düştü. Bu sırada yüzlü yaşlarında bulunan Selçuk Bey vefat etti ve oğlu Arslan Yabgu ailenin başına geçti. Arslan Yabgu askeri olarak büyük başarılar elde etmesine rağmen siyasi olarak aynı başarıları gösteremedi. Selçuklu ailesinin günden güne büyüdüğünü görerek Arslan Yabgu'yu sınamak isteyen Gazneli Mahmut az bir kuvvetle onu huzuruna davet etti. Daveti kabul eden Arslan Yabgu, sultanın huzurunda özellikle içkinin tesiriyle hoş olmayan davranışlarda bulundu. Arslan Yabgu'nun ileride başına bela olabileceğini düşünen Gazneli Mahmut onu zindana attırdı ve Selçuklu ailesinin başına geçen yeğenleri Tuğrul ve Çağrı'ya bu durumun sebebini açıklayan bir mektup yolladı.
Selçukluları bağımsızlığa kavuşturacak Tuğrul ve Çağrı kardeşler hem askeri hem siyasi olarak büyük başarı gösterdiler. Ayrıca iki kardeş iktidar kavgasına düşmediği gibi birbirlerine çok iyi destek oldu. Babalarını küçük yaşta kaybeden bu iki kardeşi dedeleri Selçuk Bey yetiştirdi. Amcaları Arslan Yabgu'nun zindana atılmasından sonra ise ailenin başına geçen iki kardeş büyük sorunlarla karşılaştı. Gazneli Mahmut'un vefatından sonra sultan olan oğlu Mesud'a ailesi adına bağlılığını sunan iki kardeş sultandan yaşayacak yer talep etti. Fakat bu arzuları kabul edilmediği gibi Gazneli Mesud üzerlerine ordu gönderdi. Bu orduyu yenmeyi başaran Tuğrul ve Çağrı kardeşler karşısında Gazneliler büyük itibar kaybına uğradılar. Selçuklular ise kazandıkları zafere rağmen rehavete kapılmayarak Sultan Mesud'a bir elçi gönderip bir saygısızlık yapmak istemediklerini, üzerlerine ordu gelince mecburen savaşmak zorunda kaldıklarını ve eski taleplerini yinelediklerini söyleyerek sultana tabi olacaklarını belirttiler. Çünkü Tuğrul ve Çağrı Beyler aşiretlerinin henüz Gazneliler gibi büyük devletle boy ölçüşebilecek güçte olmadığını biliyorlardı. Sultan Mesud, Tuğrul ve Çağrı Bey'in bu sefer talebini kabul ederek onlara yaşayabilecekleri bir yurt bahşetti. Ve böylece Selçuklular devletleşme sürecine girmiş oldu. Bu sırada şöhretleri artan Selçuklulara karşı Sultan Mesud 3 yıl sonra tekrar harekete geçti. Fakat Selçuklu ailesini önemsemeyen Sultan Mesud yeterli tedbirleri almadığı için tekrar mağlup oldu. 1040 yılına gelindiğinde artık iyice güçlenmiş bulunan Selçukluları ortadan kaldırmak isteyen Sultan Mesud, Dandanakan Savaşı'nda hezimete uğrayarak canını zor kurtarırken Selçuklular ise bağımsızlığına kavuştu. Abbas halifesinin de onayının alınmasıyla Tuğrul Bey sultan ilan edilirken Çağrı Bey melik ilan edildi. Tuğrul Bey 1055 yılında Bağdat seferine çıkarak Abbas halifesini Büveyh oğulları hakimiyetinden kurtardı. Ayrıca Çağrı Bey'in kızı Hatice Arslan Hatun gelin verilerek ilişkiler güçlendirildi. Sonuç olarak bu dönemde Türkler İslam'ın siyasi ve askeri yönden en büyük temsilcileri oldular. Fakat Türklerin İslam'a ve Abbas halifelerine gösterdiği bu hürmet aynı şekilde karşılık bulmadı. Abbasiler Selçukluların düştüğü her sıkıntıda onların hakimiyetini kırmak için uğraştılar. Mesela bu dönemde Tuğrul Bey vefat eden eşinin vasiyetine uyarak Abbas halifesinin kızı ile evlenmek istedi. Halife El-Kaim bu isteği başta kabul etmese bile kızını Tuğrul Bey'e vermek zorunda kaldı. Bunun intikamını eşi Çağrı Bey'in kızı Hatice Arslan Hatun'u döverek ona türlü eziyetler ederek almaya çalışması üzerine Tuğrul Bey hemen bir mektup yazarak Hatice Arslan Hatun'un hemen saraydan ayrılarak baba yurduna gelmesini istedi. Halife El-Kaim, o benim karım, nereye götürüyorsunuz diye durumu kabullenmek istemese de Hatice Arslan Hatun baba yurduna götürüldü.
Doğuda ve batıda büyük seferlere imza atan Tuğrul ve Çağrı kardeşlerden sonra devletin başına Türk tarihine damgasını vuran Alparslan geçti. Sultan Alparslan ilk seferlerini Ermenistan, Gürcistan ve Doğu Anadolu üzerine gerçekleştirdi. Özellikle 1064 yılında Ani'nin ve ardından Kars'ın ele geçirilmesi son derece önemliydi. Bu fetihten sonra Alparslan'a Abbasi halifesi tarafından Ebu'l Feth yani Fethin babası unvanı verildi. Sünni ve Şii çekişmesinin has safhaya vardığı 1070 yılında ise Mekke ve Medine'de hutbenin tekrardan Abbas halifesi adına okunmasını sağlayarak halifenin delili unvanını aldı. Malazgirt zaferinden önce Anadolu'ya yaptığı akınlarla Bizans'ı oldukça yoran Afşin Bey, Sultan Alparslan'a sunduğu raporda Bizans'ın çok zayıf olduğunu, Anadolu'nun yurt tutulması için kendilerine engel olamayacağını belirtiyordu. Bizans İmparatoru Roman Diyojen ise Türk meselesini kökünden halletmek istiyor, Türkleri sadece Anadolu'dan temizlemek değil, aynı zamanda İran içlerine yürüyerek Selçukluları tarih sahnesinden silmek istiyordu. Bu amaçla büyük bir ordu hazırlama girişiminde olan Diyojen, kendi ordusu dışında Slavlar, Gotlar, Bulgarlar, Franklar, Ermeniler, Gürcüler, hatta Balkanlardaki Türk kökenli Peçenek, Uz, Kıpçak ve Hazarların da bulunduğu ücretli askerleri ordusuna kattı. 200 bine ulaşan ordusu ile Malazgirt Ovası'na doğru yürüyen Diyojen'e gelen istihbarat raporlarında Alparslan'ın İran'a kaçtığı, Türk ordusunun savaşmadan dağıldığı gibi asılsız haberler vardı. Diyojen Erzurum'a vardığında Alparslan'ın kaçmadığını, hatta önce olarak gönderdiği orduların yenildiğini öğrendi. Bu durum Bizans ordusuna büyük bir moral bozukluğuna sebep olmasına rağmen Diyojen savaşı kazanacağından emin olarak Malazgirt'e doğru harekete geçti. Alparslan Malazgirt'te hilal taktiği ya da kurt kapanı olarak bilinen Turan taktiği ile düşmanı çevreleyerek Bizans ordusunu hiç düşünmediği ağır bir yenilgiye uğrattı. Diyojen bu yenilgiyle esir düştü ve Sultan Alparslan'dan hiç beklemediği bir hürmet gördü. Özetle bu savaş sonucunda Anadolu hızla Türkleşme sürecine girerken Alparslan yönünü doğuya çevirdi. Çünkü Karahanlı hükümdarı Şemsülmülk, Sultan Alparslan'ın kızı olan eşi Ayşe Hatun'u döverek öldürmüş, Selçuklulara karşı birçok yakışıksız harekette bulunmuştu. Alparslan'ın üzerine doğru yürüdüğünü duyan Şemsülmülk, özür mektupları yollasa da Alparslan Karahanlı topraklarına doğru yürümeye devam etti. Berzem adlı kaleyi ele geçiren Alparslan, esir edilen kale komutanı Yusuf'u huzuruna çağırıp bazı sorular sordu. Bu esnada Yusuf sakladığı hançeri çıkararak Alparslan'ı yaraladı. 4 gün yaralı bir vaziyette yatan Alparslan, çevresindekilerden oğlu Melikşah'a biat etmeleri hususunda söz aldı. 43 yaşında beklenmedik bir zamanda vefat eden Alparslan, Türk tarihinde çok önemli seferlere imza atmış, sadece askeri olarak değil, idari ve siyasi olarak devletin teşkilatlanmasında büyük rol oynamıştır. Nizamülmülk ve onun gibi bilge devlet adamlarına her zaman kulak vererek devlet işlerinde istişareye önem vermiştir.
Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun Sultan Melikşah öncesi tarihini özet olarak bu video ile anlatmaya çalıştım. Videomuz burada biterken YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlamayı lütfen unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.